İzmir'de sabah saatlerinde etkisini artıran kuvvetli rüzgar ve sağanak nedeniyle Körfez içi vapur seferleri iptal edilirken yollarda oluşan su birikintileri sürücülere zor anlar yaşattı. Kordondaki bazı işyerlerinin önündeki masa, sandalye ve şemsiyelerle Cumhuriyet Bulvarı'nda park halindeki elektrikli skuterlar rüzgarın etkisiyle devrildi. Kent genelinde sokaklarda kurulan semt pazarlarında da şemsiyelerin uçması ve su birikintileri oluşması nedeniyle esnaf ve yurttaşlar zorluk yaşadı.
Bak bardak dolu.
Sağanakla birlikte İzmir Körfezi'nin Üçkuyular İskele ile Göztepe arasındaki bölümünde denizin rengi kahverengiye döndü. Yer yer fırtına şeklinde etkili olan rüzgarın ilerleyen saatlerde etkisini azaltması bekleniyor. Ayrıca İzmir'in Bornova ilçesinde yer alan otogarın çatısı şiddetli yağmur ve fırtına sonucunda büyük bir gürültüyle çöktü. Olay yurttaşlar için büyük bir korku ve panik yarattı. Çatının çökmesi sonucu herhangi bir yaralanma yaşanmadı. Olay esnasında otogar peronunda park halinde bulunan bir minibüs, çatının parçalarının düşmesi sonucu maddi hasar meydana geldi. Öte yandan bir uyarı da Çanakkale için geldi. Çanakkale Valiliği meteorolojiden yapılan uyarıya göre etkili olması beklenen yağış nedeniyle il genelinde motosiklet, scooter, elektrikli scooter kullanıcıları ve motor kurye kullanımına yasak getirdi. Çanakkale Valiliğinden yapılan açıklamada Çanakkale il genelinde beklenen olumsuz hava şartlarından dolayı bugün gece 3'ten başlayarak yarın saat sabah 9'a kadar motosiklet, scooter, elektrikli scooter ve motor kuryelerin trafiğe çıkması tedbiren yasaklanmıştır denildi.